Ayağımdan ameliyat oldum. Namaz kılarken secdeye gidemiyorum. Ayakta durabiliyorum. Rükû da yapabiliyorum. Sorum şu. Namaz kılarken secdeye gitmem gerektiğinde sandalyeye oturup secdeyi oturarak yapmam caiz olur mu? Bazıları yerde oturmamın gerektiğini söylüyor. Sandalyede oturmamın doğru olmadığını söylüyor. Hangisini yapmam lazım?
Şimdi bu mesele aslında birçok kez gündeme gelen bir mesele. Hatta Diyanet'in dahi bu konuyla alakalı bazı açıklamaları oldu. İşte camilerde sandalyelerin bulunması nasıl bir izlenim, nasıl bir görüntü oluşturuyor? Bu konuda ciddi anlamda üzerine duruldu. Tabii konunun aslına bakacak olursak fıkhi olarak namaz bir ibadettir ve bu ibadetin tıpkı diğer ibadetleri gibi rükünleri vardır. Yani olmazsa olmaz olan şartları vardır. Bu rükünlerde kıyam, yani ayakta durmak bir rükündür. Rüküye varmak bir rükündür. Secdeye varmak bir rükündür. Ve insan ihtiyari olarak, keyfi olarak bu rükünlerden herhangi birini terk etmeye yetkisi yoktur farz namaz için.
Evet.
Nafile namazda durum biraz daha farklı olacaktır. Ancak bu rükünlerden herhangi birini yapamaması durumunda sadece o rükün mü düşer yoksa rükünlerin tamamı düşer mi? İşte bu konu Hanefi mezhebi ile Şafii mezhebi arasında ihtilaf edilen konulardan bir tanesidir.
İhtilaf.
Hanefi mezhebine göre namazda asli rükün secdedir. Kıyam dediğimiz ayakta durmak ve rüküye varmak secdeden dolayı rükündür. Dolayısıyla bir insan secdeyi yapamıyor ise, yani secde rüknünü ifa etmeye muktedir değil ise kıyam ve rükû rüknü de ondan düşer.
Düşecek. Hı
Ve bu kişinin namazı otomatik olarak imaya intikal eder.
hı.
Bu Hanefi mezhebine göre ama Şafii mezhebine göre öyle değil. Şafii mezhebinde kıyam müstakil bir rükün, rükû müstakil bir rükün, secde müstakil bir rükündür. İmam-ı Şafii Rahimullah'ın içtihadı bu yöndedir.
Hepsi birbirinden ayrı.
Bu sebepten dolayı neyi yapamıyorsa onu yapmaz, yapabildiklerini yapacaktır. Hanefilerde ise secde ile diğerler arasında bir ayrım vardır. Kıyamı yapamayan kimse rükû terk etmez. Rükû yapamayan kimse secdeyi terk etmez. Ama secdeyi yapamıyorsa kıyamda, rükûda rükün olmak vasfı nihayete ermiştir.
Evet.
Dolayısıyla sual eden kardeşimiz diyor ki ayağında bir ameliyat olmuş. Bu sebeple secdeye varamıyor, secde yapamıyor.
Secde yapamıyor.
Bu kişi hakkında secde düştü demektir.
Hı hı.
Secde düştüyse o zaman secdeye tebaiyet yoluyla rükün olan kıyam ve rükû rüknü de düşmüştür.
Hı.
Bu kişinin namazı imaya intikal eder.
Evet.
İma nedir? İma baş işaretidir. Ancak baş işaretinde kişi namazını ima ile kıldığında secdeyesi rükûsuna nispetle biraz daha fazla eğilmesi gerekir.
Pardon.
Yani rüküye biraz eğiliyorsa secdeye biraz daha fazla eğilmelidir.
Hmm.
İlla ki vücudunu hareket ettirmesi şart değil. Baş işareti yeterlidir ama göz işareti olmaz.
Hı. Başıyla yapacak o.
Baş ile bunu yapmak zorundadır İma ile namaz kıldığı zaman. Peki sualde olduğu üzere böyle bir insan, ya ben nasıl olsa rükûyu yapabiliyorum, kıyamı yapabiliyorum, bunları yapayım da secdeyi yapma durumuma geldiğimde ima ile bunu yapsam olur mu şeklinde sualle karşılaştığımız zaman bu Hanefi mezhebinde bazı problemlere sebebiyet verebilir. Şöyle ki, örneğin kimse ayakta namaza başladı ki buna mani bir durum yok, başlayabilir.
Evet.
Rükûyu normal halde yaptı.
Hı hı.
Şimdi rükûyu normal halde yaptığı zaman her ne kadar o normal olarak yapsa da bu Hanefi fıkhına göre ima ile yapılan bir rükûdur. Yani baş işaretiyle yapılan bir rükûdur.
Evet.
Çünkü onda normal rükû düşmüştür. Başı eğilmiştir. Neticede vücudunu eğildiği halde başı da eğilmiş olacak.
Hı.
Bu kişinin rükûsu yerine gelir. Sonra bu insan sandalyeye oturuyor ve secdeyi yapıyor eğilerek.
Evet.
Şimdi bu eğilmesi de ima ile bir secdedir. Rükûsu da ima ile bir rükûdur. Ama secde ile eğilmesi eğer rükûsuna nispetle biraz daha yukarıda kalmış ise bu durumda bu kimsenin secdesi sahih olmayacaktır.
Ha, evet. Sahih olmayacak. Evet.
Ama sandalyede değil de yere oturup da eğilirse, yani biraz daha o rükûsuna nispetle daha fazla eğilecek olursa bu durumda namazı olacaktır. O yüzden böyle bir tehlike söz konusu ise en güzeli tabii ki şüphesiz secde mahalline yakın olduğu halde oturmaktır. Yani insanın teşehhüde oturması, imkanı varsa ayaklarını, dizlerini kırarak oturur. İmkanı yoksa bağdaşını kurar. O da mümkün değilse ayaklarını uzatır.
Ha, burada o oturma şekli de hocam onu da belirtelim mi? Hani parantez içerisinde. Normal dizlerin üzerine oturabilir. Onda bir sıkıntı yok.
Yani nasıl o rahat oturabiliyorsa o şekilde oturur.
Hani bağdaş bizim böyle bağdaş kurmamız veya ayaklarını uzatması.
Fark etmez. Her halükarda sadece bu faziletle alakalı. İmkan ne kadar namaz haline uygunsa o şekilde yapar. Yani teşettür elbette yapabiliyorsa ama yapamıyorsa bağdaşları kurabilir, ayaklarını uzatabilir.
O zaman diz üstünde oturmak daha faziletli. Tamam. Yapabiliyoruz. Hı.
Yani yere oturmak en faziletli olandır.
Tamam hocam.
Ama bazıları hani ayağındaki rahatsızlığından dolayı yere oturduğum zaman kalkamıyorum, yere oturamıyorum, illaki bir sandalye üzerinde oturmam gerekiyor derse de olabilir, sandalyede de oturabilir ama bu durumda rükûsunu da imale yapsın deriz.
Hmm.
Yani normal şekilde rükûya varmasın. Çünkü normal şekilde rükûya vardığı zaman bu rükû hali secde halinden daha düşük kalacaktır.
Evet.
O zaman namazda secdesi rükûsundan daha aşağı olmadığı için secdesi sahih olmayacaktır.
Evet.
Bu konu İbn Abidin Rahimullah haşiyesinde işliyor.
Yani Durrul Muhtar üzerine yazmış olduğu haşiyesinde bu konuyu işliyor. O yüzden burada eğer bu insan ayakta namaza başlasa da rükû yapması gerekiyorsa otursun, rükûsunu başıyla işaret ederek yapsın, secdesini daha fazla eğilerek yapsın. Rükûsunu normal yapıyor ise o durumda secdesini o rükûda eğildiğinden daha fazla eğilmesi gerekecektir.
Daha fazla. Ayakta bu şey yapıyorlar hocam, hani rükûyu yaptık, sonra o ayaktayken oturmadan direkt secde yapma gibi bir şey söz konusu olamaz.
Olabilir, yani şöyle de olabilir.
Olabilir mi?
Sandalyeye oturmadı, bir yere oturmadı.
Evet.
Ayakta ima ile kılıyor.
Evet.
Rükûsunu normalde kıyamını yaptıktan sonra, kıraatını yaptıktan sonra rükûsunu baş işaretiyle yapar.
Hı hı.
Secdesini biraz daha fazla eğilerek yapabilir.
Biraz daha aşağı. Ha, ayakta yapabilir.
Yani ayakta da yapabilir.
Tamam.
Ama genelde insanlarımız secde yapacağı zaman oturmak istiyorlar.
Evet.
Oturduğu zaman secdeyi ima ile yapıyor. Bunda bir problem yok. Ama biraz önce eğer rükûyu normal şekilde yapmışsa bu durumda rükû secdeden daha fazla eğilmiş olacaktır.
Kesinlikle.
İşte burası problem olur. Bu konuda biraz daha titiz davranmak gerekir.
Hmm.
Yoksa sandalyede namaz olmaz değil. Olur.
Hı hı.
Yani ima ile kılındıktan sonra olabilir. Sadece faziletle alakalıdır. İmkan nispetince yerde oturmak en faziletli olandır. Secde mahalline yakın olması hasebiyle.
Hı hı.
Ama sandalyede de bunu kılıyorsa rükûsunu ima ile yapsın ki secdesinden daha düşüğe gelmiş olmasın.
Bunlara dikkat edecek. Yani. Peki hocam, oturarak namazımızı kılıyoruz. Ayaklarını uzattı bir şekilde veya bağdaş kurdu, namazını kılıyor. Bu anda bir yere yaslanması problem olur mu?
Yani eğer yaslanma ihtiyacı varsa yaslanır.
Evet.
Yani bu, ama yaslanma ihtiyacı olmadığı halde yaslanırsa bu mekruh olur tabii ki.
Hı hı. Mekruh olur. Tamam.
Yoksa namazın sıhhatine engel bir durum değildir. Tabii bahsettiğimiz kimse secdeyi yapamayan kimse.
Evet.
Yani namazı imaya intikal eden kimseden bahsediyoruz.
Secde ile alakalı bu. Hı hı.
Yoksa secdeyi yapabilen bir insan için bu söylediklerimiz değil. O durumda neyi yapabiliyorsa onu yapmak zorundadır.
Evet hocam. Peki bu mezhepler arasında değişiklik gösteriyor dedik hocam. Şafii mezhebinde olan kardeşlerimize.
Şafii mezhebine göre rükû yapabiliyorsa rükûyu tam yapacak, secde yapamıyorsa secdeyi ima ile yapacaktır.
Evet.
Dolayısıyla o rükû ima olmadığından dolayı onun daha fazla eğilmiş olmasının bir önemi yoktur. Çünkü rükû yapacaktı zaten.
Hmm. Anladım. Evet.
Hatta yapmakla zorunluluğu vardır yapabiliyorsa.
Hmm.
Çünkü her biri müstakil bir rükündür. Ama Hanefi mezhebine göre her biri secdeden dolayı rükündür. Secde eğer yok ise diğerlerinin rüknü de düşmüştür.
Bazen cami cemaatinde büyüklerimiz, yaşlılarımız hani birbirlerine işte ya öyle kılamıyorsan böyle kıl bak bizim hocamız böyle söyledi diye onlara tavsiyede bulunuyorlar ama orada bazılarında mezhep farklı oluyor. İşte Şafii mezhebinde olan kardeşimiz, Hanefi'de olan kardeşimiz, onlara da dikkat etmek aslında burada gerekiyor.
Evet. Aynen öyle. Bu konuda dikkat edilmesi gerekir. Tabii Diyanet'in bu konu üzerinde çok titizlikle durmasının şu tarafı da göz ardı edilmemelidir.
Ya bakıyorsun ki dışarıda rahat oturabiliyor, eğiliyor, kalkıyor, her türlü faaliyeti yapabiliyor ama camiye, torunlarıyla yerde oynayabiliyor ama camiye geldiği zaman oradan bir tabure çekip ona oturup o şekilde namaz kılıyor.
Torunlarla güzel oynuyor. Evet.
Burada biraz problem var. Yani bu konuyu bu kadar basite indirmemek gerekir.
Hmm.
Secde yapabiliyorsan senin sandalyede namaz kılman caiz değildir.
Hmm.
Sen bizatihi secdeni yapmak zorundasın. Onun yapabilip yapamama kararını verecek olan da kişinin kendisidir elbette.
Evet.
Yani orada herkes kendi vicdanıyla baş başadır. Kendisi bu konuda sorumlu olacaktır.
Evet hocam.